Efendim merhabalar, olaylar bitmiyor. <laughs> Cübbeli Ahmet Hoca ile alakalı, yani kızıyla alakalı. Fakat baba Cübbeli Ahmet olunca kızı da haber oluyor tabii. Şimdi lüks otomobiliyle, lüks marka otomobiliyle ve çakarlı otomobiliyle, devletin verdiği çakarmış bu arada, trafik kurallarını ihlal ediyor ve bu haber oluyor tabii. Bu haber olduğu için de ortalık şöyle karışıyor. İşte arabanın fiyatı şuydu buydu derken tabii Cübbeli Ahmet Hoca da bir açıklama yapmak zorunda kalıyor. Bu arada Cübbeli Ahmet Hoca'ya şunu söyleyeyim. Yani ben bir takım söylemlerini veya bir takım tavırlarını da e, tasvip eden bir insan değilim ama netice itibariyle e, ortada doğruları ve yanlışları söylemek lazım. Kendisi Okan Bayülgen'in programına katılıyor Habertürk'te. Orada gayet makul bir açıklama yaptı. Dedi ki yani bu benim kızım olduğu için haber oldu. Birincisi yaptığı yanlıştır. Kural ihlali. İşte yüz otuz dokuz bin küsurluk ceza ödedi. İşte eşi de e, varlıklıdır. Allah daha çok versin. Zekatını da verirler falan filan. Aslında şimdi şurada şöyle bir durum var. Ben bu olay ilk patladığında da dedim. Şimdi hemen bu dindar insanları e, böyle zengin ve dindar insanları hemen hedefe koyuyorlar. Ve işte bunlar e, zenginler, şöyleler, böyleler. Yani bakın birincisi e, beni kaç paralık arabaya bindiği ilgilendirmiyor. Ve şunu da söyleyeyim size. Yani ben kızını tanımam bile ama benim arkadaşımla aynı sitede oturuyor. Gerçekten evlendiği zaman da kocasının durumu çok iyiydi. Yani varlıklı, zengin bir aileye gelin gitti. Artı hala da durumları çok iyi, zengin. Biliyorum bunu. Yani şimdi Cübbeli Ahmet Hoca'nın kızı evlenmiş, zengin biriyle evlenmiş, altında on beş yirmi milyonluk veya kırk milyonluk arabanın olması çok garip bir şey değil. Dindar insanların altına bunları yakıştıramayanlar bunları düşünsün. Burada konu Cübbeli Ahmet Hoca'nın da dediği gibi kızı bir kural ihlali yapmıştır. Ben de onu sorguladım ilk gün. Yani bu e, çakarı devlet niye vermiş? Şimdi devletin şöyle bir şey var. Devlete fayda sağlayan iş adamlarına talep üzerine araştırılıyor. Çakar veriliyor. Buradaki kural ihlallerini konuşmamız gerekirken olayı hemen siyasileştiriliyor. Olayı hemen dindar insanlar üzerinden bir... E, ben burada Cübbeli Ahmet, bak kızının adını bile hatırlamıyorum. Yani o kadar bakmadım da burada. Ee, ve e, eşinin arabasını kullanıyormuş. Bu araba eşininmiş. Otomatik olarak eşinin olduğu için çakar eşine verilmiş. Normalde bu da bir kural ihlalidir. Çünkü kime veriliyorsa o araçtayken onun olması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Bir kural ihlali. İki, galiba dönülmezden dönmüş. O konu bu bununla alakalı, yoksa dönülmezden dönmenin cezası yüz otuz dokuz bin küsur değil. Demek ki kullanmaması gereken o çakarlı arabayı kullanmış, bunun da cezasını ödemiş. Umarım bundan sonra kullanmaz. Şimdi burada bizim eleştireceğimiz şey, niye kocasının çakarlı arabasını kullanıyor? Niye madem o arabayı kullanıyorsun, normal trafikte kendi işine giderken niye çakarını açıyorsun? Millete hava mı atıyorsun falan. Bunlar da önemli bir havadır yani. Siz de binin bir çakarlı arabaya. Vik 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 vik.
Falan böyle insanın tabii o bir egosunu okşuyor. Bunları eleştirin bak, sonuna kadar eleştirin. Ama Cübbeli'nin kızı zenginmiş, altındaki araba yirmi milyonlukmuş, on iki ya abi bir milyonluk olsa ne olur, on beş milyonluk olsa ne olur? Ama anında şöyle bir yaftalama başlattılar. İşte Cübbeli'nin kızı cübbeli mi almış yani? Bak ben savunmak için söylemiyorum ama bu algıyı, bak ben bunu da savunmak zorundayım ayrıca. Onu da söyleyeyim. Yani kalkıp da doğruya doğru, yanlışa yanlış. Evet, yanlışları ne? Babasının da dediği gibi kızın bir kural ihlali yapıyor. Bu kural ihlali ne? O arabayı madem kullanıyorsun çakarı kullanamazsın sen. Çünkü kime tahsis edilmişse o kullanır. Nereye yetişiyordun? Allah korusun hastalık yok, bir şey yok. O arabada olur da arabada bir hasta olur, şu olur. Açarsın, helali hoş olsun. Ona da kimse bir şey diyemez ama keyfi sen gidiyorsun herhalde, orası gördüğüm kadarıyla Etiler Levent tarafı falandı böyle. Orada çakar açıyorsun, vık vık yapıyorsun falan. Yani bu yanlış. Dönülmezden dönmüşüm, yanlış. Bunların bedeli yüz otuz dokuz bin liraysa okey. Bunlardan umarım akıllanırlar. Ama anında kaç paralık arabaya bindi. Cübbelinin şusu busu. Yani ben bilmiyorum, Cübbeli de belki çok lüks bir hayat <laughs> yaşıyor. Onu da bilemem. Kazandığı parayla da bunu yaşıyorsa ona bir şey diyemem. Ee, ama babası Cübbeli Ahmet Hoca diye ve işte ortada bir din algısı var diye. Ha babası bu arada demiş ki kızımın çarşafını, çarşaf giymesini isterdim. E, giymiyor. Benim için işte onun kıyafeti doğru değil. Evet doğru. Yani dinimize göre tesettürde, bana göre de birinci tesettür çarşaf, sonra ferace, ondan sonra işte daha bol kapalı, eleştiriyoruz zaten bunun aksini yapanları. Hatta Cübbeli bu kızının düğünü müydü? Hani o zaman olay olmuştu, kızın gelinliğinin üstü dardı. İşte mecburen gittim falan diyordu. Keşke o zaman da gitmeseydi mesela. Ben de öyle eleştireyim madem Cübbeli'yi eleştireceğim. Boş ver sen Cübbeli Ahmet hocasın. Kocası bak istediği kadar zengin olsun. Eğer Cübbeli'nin kızı olmasaydı bu gündeme düşmezdi, haber olmazdı. Keşke o zaman da kızım işte gelinliğini dar yaptırdı diye gitmiyorum falan deseydi. Mesela o zaman da gündem olmuştu. Ama netice itibariyle evet o diğer kötü eleştirileri ben de buradan kınıyorum. Özel hayata müdahale oluyor. Yani ha eğer çalıştıklarında bir gayrimeşruluk varsa biliyorsanız gidin ihbar edin. Kalkıp da buradan dindar ama bunu hep yapıyorlar. Benim eleştirdiğim mesela dindar insanların zengin tabii olsunlar, çalışsınlar. Bakın bu ülkede dindar insanlar okumasın diye, meslek sahibi olmasın diye otomatik olarak bunlar size para getirir. Kariyer yaparsınız, ticaret yaparsınız. Siz bunlarla birlikte maddi zenginliğe de bir nevi sahip olursunuz. İnsan öyle değil mi? Bir doktor olamıyordun sen burada katsayı Barikatı koymuşlardı. E sen doktor olamıyorsun, mühendis olamıyorsun. E o meslekte sen bilimsel olarak veya ticari olarak atıyorum mühendis olamıyorsun. Ticari olarak da güçlenemiyorsun. Tabii bu yasaklar kalkınca otomatik olarak dindar insanların çocukları okudu, hakim oldu, savcı oldu, doktor oldu, mühendis oldu, oldu, bu oldu. O da dünyada açıldı. Dünyada açıldı ve dijital dünya ile birlikte bunlar İngilizce öğrendi oldu, yurt dışına gitti ve ondan sonra ne oldu? Otomatik olarak bir para sahibi oldu. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Dindar olsun olmasın. Eğer bir kişinin kazandığı paradan şüphe ediyorsanız lütfen arkasından böyle yerli yersiz konuşacağına gidin ihbarda bulunun. Anlatabiliyor muyum? Şikayet edin. Fakat kalkıp da cübbelinin kızı diye, anlatabiliyor muyum? Altındaki arabayı sorgulamanız bana göre zenginin malı züğürdün çenesini yor- yorarmış. Bir, kıskanmak olur, kompleks olur. İkincisi bilinç altında dine karşı bir düşmanlıktır ve siz hemen bunu oradan vuralım. Anlatabiliyor muyum? Ha siz eğer din adına bir şey söyleyeceksiniz, Cübbeli Ahmet Hoca'nın kızının tesettürünü veya kıyafetini beğenmiyorsanız Cübbeli Ahmet Hoca'nın kızının da kıyafeti böyle diye bunu da insani bir dille eleştirebilirsiniz. Ama yok altındaki bana ne ya, isterse elli milyon olsun. Benim için önemli olan ne biliyor musunuz? Bir, o çakar normal ve meşru yollarla mı verilmiş? İki, trafik kurallarını ihlal etmiş mi? Etmiş. Üç, keyfi sen o tangara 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 çakarı kullanmış. Bunlardır. Bunları koruyor. Bunun da dindarlıkla veya dindarlık olmamakla alakası yok. Eğitimle alakası var. Demek bu konuda bir eğitim eksikliği var hanımefendinin. Bunu da bu sayede görmüştür. Yani bak kocası o kadar zengin, kimse tanımıyordu. Ben biliyordum. Gerçekten de zenginler. Bak çok ciddiyim. Zengin bir aile ama cübbelinin kızı olma vasfı o paranın, hani ünlü olmak böyle bir şey. Yani paranın da önüne geçen bir şey, variyetin de önüne geçen bir şey. Niye mesela ünlülerle arkadaş olmayı bazıları severler? Çok zenginlerdir falan. Niye? Çünkü ün paradan çok daha önemlidir. İşte Cübbeli Ahmet Hoca da gerek yaşam tarzıyla, gerek söylemleriyle, gerek yaşadıklarıyla neticede topluma mal olmuş bir insandır. Bunu onun kızı olunca jipi layık görmüyorsun veya öbür dindarın oğluna kızına öğretmenliği layık görmüyorsun onu. Ha biz ne diyoruz? Lütfen ama lütfen sizler, değil mi? Yani tesettürü doğru taşıyın. Allah bu özgürlüğü nasip etti. Bu özgürlüğü de çarçur etmeyin diye zaten ben bunu savunan ve söyleyen bir insanım. Ama maalesef ülkemizde e, konunun içine dindar insan girdiği zaman hiçbir şeye layık görmüyorlar. Parayı da görmüyorlar, şöhreti de görmüyorlar. Ha dindar insanların bu özgürlüğü, bu parayı, bu şöhreti ne kadar doğru taşıdığını ilk Yani belki de Türkiye'de en çok değil, ilk sorgulayan benim. En çok da sorgulayan benim. Yani sorgulamak demeyeyim de eleştiren diyeyim ben size, tövbe. Yani eleştiriyorum, bu doğru değil diyen benim. Bunları insani bir platformda insani dille eleştirin. Ama Cübbeli'nin kızı on beş milyonluk on üç milyonluk arabaya biniyormuş. Bize ne abi? O arabaları da ben çok seviyorum. Mesela benim param olsa ben de öyle bir tane <laughs> araba alırım. Seviyorum o model arabayı ben. Yani benim yok. Olduğu kadar. Ama sanki böyle anormal bir şey. Burada anormal olan o çakarın onda, o kadının bindiği arabada olması. Aslında arabada da değil. O çakarı olabilir orada. Çakmasa <laughs> kimse fark etmeyecekti. Yani kendi kullanmaması gereken bir çakarla arabayı kullanmış. Anlaşılan o. Anlatabiliyor muyum? Çünkü devlet sana bu çakarı verdim, yedi sülalen kullanır, karın bana kullanır değil. Sen içindeyken, atıyorum Ahmet içindeyken kullanman gerekiyor. Bu da bir vebal. Bunları sorgulayın. Ama öyle bir de hakaret edercesine, aşağılarcasına bunları kabul etmiyorum. Efendim ikinci konu Zorlu Holding'in e, konusu. Evet, Cem Köksal e, görevinden kendisi istifa ettiğini kurumsal kurumun içinde bir yazışmayla bildirmiş. Bildirdiği yazışmada işte kurum içindeki bir e, yazışmanın yanlışlıkla C C ediliyor. Ondan sonra dışarıya, kamuoyuna sızıyor. Sonra Zorlu Holding bir açıklama yapıyor. İşte hassasiyetine saygı duyuyoruz falan filan diye. Fakat tabii orada yine Ramazan ibareleri geçmiyor. Yani ben e, şu anda da başka haberler var Zorlu'yla alakalı. Onları takip ediyoruz. Fakat ben şunu söylemek istiyorum. Bakın marka ne kadar önemli bir şey. Şimdi bana, ben de dün yanlışlık yaptım. Bizde Zorlu dediğin zaman aklımıza Vestel geliyor. Halbuki bir sürü markası var. Ama marka olmak böyle bir şey. Bir kağıt markası da var mesela. elli tane kağıt markası var. Biz isterken hala o ilk hayatımıza giren, ismini vermeyeyim buradan, oraya <laughs> reklama girmesin. Öyle alıyoruz. Yani kağıt mendilin adı bizde o markanın adıyla kalmış. Şimdi bu da böyle. yirmi sekiz yıldır görev yapıyormuş Cem Köksal orada. Demek ki mezun olduktan sonra okuldan girdi falan. Bu arada Ergun Güler, yani bu yazışmada Ramazan tebriği eleştirilen kişi de benim arkadaşım var orada çalışan ve o kişiyle çalışan çok efendi bir insanmış. Normalde de böyle samimi mesajları her zaman yollarmış. Namazı kılar kılmaz kendisi ama orucunu da tutan bir insanmış. Yani hoş tutmasa da ne olur. Bugün işte bu elimizdeki telefonların Apple'ın Apple'ın C E O'su e, Ramazanımızı mübarek etti. E, onlar oruç mu tutuyor? Veya yine Kral Charles ve eşi dün sahur yemeği dağıttılar. Sahurun başını beklediler ve e, yabancı futbol takımı, adını unuttum şimdi, Türkiye'ye maça gelecek. Bunlara yazı veriyorlar. Diyorlar ki bakın şu anda müba- orada Ramazan mübarek <laughs> dememişlerdir de onlar. Ramazan ayı, Müslümanlar oruç tutuyor. Lütfen dışarıda yemek içmek yapmayın, şarkı dinlemeyin, onu yapmayın. Böyle bir şey yapıyorlar.
Benim ülkemde de tabii ülkenin yetmiş yıllık eski bir markasının, yerli bir markasının C E O'su, en tepedeki C E O'sunun yani şirket içinde de dahi olsa böyle bir e, şey, şirketin geleneğinde yok diyor yetmiş yıllık. Şimdi ben de çok uzun yıllar şirketlerde çalıştım. Akraba gibi oluyorsunuz. Şimdi tabii Cem Köksal'dan daha iyi bilemeyiz biz şirketin geleneklerini. Ama dün de söylediğim gibi işte her türlü şeyi kutluyorsunuz. Christmas'tı, Cadı, Cadılar Bayramı falan. Bayramda kampanya yapıyorsunuz. Bayram kampanyalarını şey yapmıyorsunuz. Bir de orada şeker bayramı yazmış. Oysa ki Ramazan bayramıdır ama Cem Köksal artık Ramazan'ın ve Ramazan bayramının ne anlama geldiğini anlamıştır diye düşünüyorum. Orada da mesela şeker bayramı yazıyor. Bizde şeker bayramı falan yok. Nasıl dilimize biz çocuklukta koymuşlarsa, hani şeker dağıtılır ya bayramda, Ramazan bayramı. Siz de çocuklarınıza böyle öğretin. Ve e, Cem e, Köksal hakkında da bir soruşturma başlatılıyor. Sanıyorum e, T R Haber'in haberine göre e, CİMER'e de birçok şikayet gidince CİMER tabii şikayetlere karşı bir soruşturma başlatılması gerekiyor. O da onunla şey yapıyor. E, zorlu bir açıklama yaptı dediğim gibi ama burada yani bir marka yetmiş senede oluyor. İçindeki bir insanın uslubu markayı yerle bir edecek hale gelebiliyor. Dün size dedim ya, ya o adam gidecek ya da o marka gidecek. İkisinden biri ama farklı şeyler de çıkıyor bu elektrik satışıyla alakalı falan. İsrail'le alakalı. Gündemi takip ediyoruz ama buradaki ana fikir şu, e, yani marka olmak o kadar zor ki ama diyor ya yetmiş senede yaptığını bir günde. Ben şunu söyleyeyim, e, Zorlu ailesini ben bilmiyorum ama benim dışarıdan şöyle şey bildiğim kadarıyla ben bir şeylerine şahit olmadım. E, istihdam sahibi firma önemli. Binlerce insan çalışıyor. Ben de evimde kullanıyorum. Özellikle de mesela kullanıyorum. Birçok ürünüm benim o markadan. Hatta her şeyi söylüyordum, hani Ergun Güler'i çok entelektüel bir insanmış, hani bu Ramazan tebriği yapan arkadaşım orada çalışıyor, çalıştı benim, onunla da çalıştı. Hatta çok entelektüel, muazzam bir İngilizcesi varmış. Bir gün İngiltere'ye gittik diyor. Sunum yaptı benden önce. Demiş ki ya Ergun Bey, yani keşke önce ben sunum yapsaydım. Senin bu muhteşem sunumundan <laughs> sonra ben nasıl sunum yapacağım? Öyle bir insanmış. Hatta bu Black Friday var ya, hani yurt dışından gelen Kara Cuma diye indirim yapılıyor. Onu ilk defa da bu marka üzerinden Türkiye'de hayırlı cumalar indirimi olarak da e, pazarlama stratejisi olarak o çıkartmış Türkiye'de. Onu da paylaştım ben dün X'te. Netice itibariyle değerli dostlar, yani kurumsal kimliğiniz çok önemli. Kurumsal kimliğin ticari, ticari refleksleri önemlidir ama imaj ve marka değeri yeri gelir paradan çok daha önemli bir hal alır. Ben yine de Zorlu'nun e, Daha ayrıntılı bir açıklama yaparak e, muhtemelen bu gece yapar ya da yarın sabah konuya bir açıklık getirmesini düşünüyorum. Bu arada TOGG'un da yönetim kurulunda bu Cem Köksal ama tabii TOGG'un yönetim kurulunda olma sebebi Zorlu'nun C E O'su olduğu için oradan istifa ettiğinde otomatik olarak oradan da çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü tek başına kendisi değil orada. TOGG'da iştirakçı firmalar var ya, bir tanesi de Zorlu dur öyle e, tahmin ediyorum. E, dir öyle yüzde işte on dokuz mu on iki mi ne öyle bir yönetim kurulunda. E, otomatik olarak orayı da yönetim kuruluna her firmadan biri girer. E, nedir bu? Otomatik olarak oradan da çıkacak, düşecek. Yani çünkü Zorlu'yla bir ilişkisi kalmadığı zaman otomatik olarak çıkacaktır. Ona da işte yarın artık hafta başı göreceğiz ama burada dedim ya e, ne olursa olsun biz şunlarla uğraşıyoruz. Gerçekten dün ben e, sosyal medyada paylaştım. Benim kendi sitemde de daha önce de size söyledim. Yine dün bir ezan polemiği yaşandı. Onu ayrıca bir videoda e, şey yapacağım. Yani insanların e, bir şeyleri unuttular. Yani ezanın ne anlama geldiğini. E, yani ezan sıradan bir e, alarm değil. Onu ayrıca anlatacağım. Maalesef bu polemikler yaşanıyor ve Müslüman bir ülkedeyiz. Hassasiyetlere hassasiyet gösterilmesi lazım. Bu manada efendim dedim ya <laughs> Müslümanın imtihanı bitmiyor. Ama e, Cübbeli Hoca'nın açıklamalarını ben yerinde buldum. Ama kızına da lütfen, umarım kızının da aklı başına gelmiştir. Yani sen Cübbeli'nin kızısın. Çok da zengin olabilirsin. Allah daha çok versin. Ama orada devletin vermiş olduğu çakarı, klasik bir e, trafik ihlali. Biz de bazen hiç yemediniz mi yani U dönüşü yapılmaz yerden dönüyor şu bu. Ama bu çakar kul hakkına da giriyor. Çünkü eğer eşine verilmişse o kullanacak. Ama sen eşinin yanındaysa ya da sen kullanırken onu kullanmaman lazım. Mesela bak polislerde ne vardır biliyor musunuz? Mesela ben polis kolejlerinde eğitim vermiştim. Bana araç yolluyorlardı. Polis geliyor tabii araçla. Onlar hepsinde var ya bu e, çakar. Ben de konuşurum polislerle. Dedim ki ne güzel dönüşte bırakıyor. E, trafik var. Dönüşte dediğim çakar dedi, dönüşte kullanamam dedi çok mecbur kalmadıkça. Niye? Ben benim görevlendirmem siz. Siz varken sizi bir yere yetiştirmek zorundayım dedi. Bundan sonra bir yere yetişmek zorunda değilim. Bak görevlendirmede bile kurallarda çok acil bir durum olmadığı sürece ben kullanamam bunu dedi. Ama siz arabada varken ben kullanırım. Çünkü hani eğitime yetişmek zorundayız. Beni de evime bırakmak durumunda. Bak polis bile bunu keyfi kullanamıyor. Anlatı. Keyfi bile değil görev ama işte bir sınır koymuşlar. Her şeyde bu böyle. Sınırları belirlemezseniz sonra herkes aşıyor. Olayı da bu yönden bakın ama Müslümanlar zengin bilmem ne gözünüze batıyorsa yani kusura bakmayın. Yıllarca Müslümanların eğitimli ve zengin olmaması için bir sürü yasaklar konuldu. Otomatik olarak bu insanlar okudu, ticarette büyüdü ve para sahibi oldular. Bu nerenize basıyor, batıyor? Ha, Dindar veya değil, dini hayatı yaşıyor, yapıyor, yaşamıyor. Bir insanın servetiyle alakalı şüpheleriniz varsa gidin adli makamlara bildirin. Onlar gereğini yapsınlar. Öyle değil mi? Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.